Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Geçtiğimiz günlerde Jesus'un bir açıklaması düştü ajanslara. Herkes de biliyor, herkes de konuşuyor bununla ilgili. Bir Brezilya'da bir gazeteci dostuyla telefonda konuşuyor.
Brezilya basınında konuş.
Kulübün içindeki bir akıl bunu böyle dağıttı, herkese servis etti, bir şekilde verdi. O çocuklar da gittiler, bu haberi yayınladılar. Ben yemedim. Yiyen varsa da afiyet olsun. Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olsam, Ali Bey'in yerinde olsam. Gel kardeşim buraya, Jesus'u çağırırım. Böyle bir telefon görüşmesi yaptın mı? Yalanlayacak bir şey yok ortada. Yapmış adam. Görüntüsü var, ses kaydı var, her şeyi var. Tercümanı da çağırırım. Gel kardeşim şunu bana bir tercüme et. Bu sözleri söylediyse ben direkt kapının önüne koyarım Jesus'u.
Bu noktada.
Bu noktada.
Yani şampiyonluk yarışı, Avrupa Ligi.
İkinci, ikinci, ikinci Sevilla maçına çıkartmam. Bunu niye söylüyorum biliyor musun? Şimdi sen bunu dinleyen bir futbolcusun. Fenerbahçe'nin futbolcusu. Hoca ne diyor? Ben buraya alışamadım diyor. Hoca ne diyor? Mayıs'ta geliyorum Brezilya'ya diyor. Hoca ne diyor? Üşüyorum diyor. Üşüyorsan git Suudi Arabistan'da çölde yat abi kumun üstüne. Yani burası böyle bir ki biz normal bir kış geçiriyoruz. Yani soğuk olmayan da bir kış geçiriyoruz bu arada.
Ben
Bu Fenerbahçe ile ilgili düşünceleri bu olan bir teknik direktöre Fenerbahçe'nin futbolcusu nasıl güvenecek, nasıl inanacak kardeşim? Ben önümüzdeki sene bu takımda kalması düşünülen bir teknik direktör olsam oyuncu bana başka bakar. Sezon sonu ben buradan hadi bana eyvallah diyecek bir teknik direktörsem oyuncu bana nasıl olsa gidecek bu adam der. O şekilde hareket eder.
ama Jesus gibi bir figür diyoruz.
Fenerbahçe Ziraat Kupası'nda var, Lig'de var. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde üç kulvarda devam eden bir takımın teknik direktörü bu şekilde konuşamaz. Burası Fenerbahçe Spor Kulübü. Ne Jesuslar geldi, ne Jesuslar da gelecek bundan sonra.
Fenerbahçe'de Jorge Jesus'la kritik görüşme. Fenerbahçe'de Jorge Jesus son dönemde elde ettiği sonuçlar nedeniyle eleştiri oklarının hedefinde. Taraftarlar Fenerbahçe ile sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan tecrübeli çalıştırıcının aklının takımında olmadığını ifade ediyor. Fenerbahçe taraftarı Jesus'un yaptığı son açıklamalardan da oldukça rahatsız. Sevilla maçının ardından Brezilyalı gazeteci Gabriel Reis'e konuşan Jesus, Türkiye'den ayrılma ve Flamengo'ya geri dönme ihtimaline dair gelen soruya, "Türkiye çok soğuk bir yer ve buraya alışmakta güçlük çekiyorum. Mayıs ayına kadar beni beklemelisiniz. Herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum" ifadelerini kullandı. Portekiz medyasından A Bola geçtiğimiz günlerde yaptığı haberde Vitor Pereira'nın Flamengo'dan ayrılması halinde iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda kırmızı siyahlıları çalıştıran Jesus'un yeniden görevi devralabileceğini iddia etti. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un ismi daha önce de Brezilya milli takımı ile anıldı. Hatta kendisinin en büyük hayalinin Brezilya milli takımını çalıştırmak olduğu iddia edildi. Fenerbahçe yönetimi Jorge Jesus'un açıklamaları sonrasında sürpriz bir karar aldı.
Aktarılan bilgilere göre Sarı Lacivertlerin başkanı Ali Koç'un Jorge Jesus'un açıklamalarından rahatsız olduğu ve kendisiyle görüşme kararı aldığı öğrenildi. Görüşmenin on dört Mart Salı günü yapılması bekleniyor. Ali Koç'un bu görüşmede Jesus'la ilgili yaşanan tüm gelişmeleri masaya yatıracağı belirtildi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Jorge Jesus'a Brezilyalı gazeteciye yaptığı açıklamalarla ilgili sorular soracak. Koç'un bu açıklamalardan rahatsız olduğu ve açıklamalarının takıma zarar verdiği görüşünde. Ali Koç'un sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Jesus'tan gelecek sezon takımda kalıp kalmayacağı ile ilgili fikrini de alacağı konuşuluyor. Ali Koç Perşembe günü oynanacak olan Sevilla maçına büyük önem veriyor. İlk maçta alınan iki sıfırlık yenilgiye Ali Koç'un çok üzüldüğü ve rövanşa sezonun en kritik maçı olarak baktığı öğrenildi. Koç'un rövanş ile ilgili beklentilerini de Jesus'a aktaracağı belirtildi. Başkan Koç'un Jesus'a Sevilla galibiyetine camianın çok ihtiyacı olduğunu söylemesi bekleniyor. on dört Mart'ta yapılacak toplantı sonrası ortaya çıkacak tablo merak konusu. Jorge Jesus'tan radikal karar. UEFA Avrupa Ligi son on altı turu ilk maçında Fenerbahçe Sevilla deplasmanına konuk oldu. Sarı lacivertler rakibine iki sıfır mağlup olarak tur umudunu Kadıköy'de bıraktı. İki takım arasındaki rövanş karşılaşması on altı Mart Perşembe günü yirmi kırk beşte oynanacak. Avrupa Ligi'nde Perşembe akşamı Ülker Stadı'nda Sevilla'dan turu almak için kritik bir rövanş mücadelesine çıkacak olan Fenerbahçe'de tek hedef sahadan zaferle ayrılmak. Bu maçla birlikte Dünya Kupası öncesinde uyguladığı rotasyonlu günlere döneceğin sinyallerini veren teknik direktör Jesus Sevilla'ya sürpriz hazırlıyor. İlk maçta adeta gol kaçırma yarışına giren Fenerbahçe forvetleri de Jorge Jesus rotasyonundan nasibini alacak. Aktarılan bilgilere göre ilk maçta kaçırdığı gollerle saç baş yolduran Joshua King'in yerine maça Batshuayi ile başlaması beklenen Portekizli hocanın sakatlanan Lincoln'un yerine de Jayden Oosterwolde'ye forma vermesi bekleniyor. Son iki antrenmanda göz dolduran Mia Zayt'ın orta sahada görev alma şansı güçlenirken ciddi bir form düşüklüğü içindeki İrfan Can Kahveci'nin yerine de Arda Güler'in oynama ihtimali giderek artıyor. Jorge Jesus ayrıca Perşembe akşamı bu sezon deplasmanlarda otuz gol yiyen Sevilla'nın bu zaafından faydalanmayı planlıyor. Avrupa Ligi'nde Rennes gibi güçlü bir takım karşısında otuz dakikada üç sıfırdan geri döndüklerini hatırlatan Jesus futbolcularıyla yaptığı toplantıda şu ifadeleri kullandı. Daha önce başardınız, yine başaracaksınız. Turu geçeceğimize hepinizin inanmasını istiyorum. Takım olarak Rennes maçına göre oyun planımızı daha da oturttuk. Perşembe akşamı taraftarın gücü arkanızda olacak. İlk dakikalardan itibaren rakibe baskı kuracak ve Sevilla'yı elemek için gerekli olan skoru alacaksınız dedi. Fenerbahçe'nin perşembe günkü rakibi Sevilla, La Liga'da Almeria'yı Ocampos ve Lamela'nın golleriyle iki bir yendi. Ligde üç maçlık galibiyet hasretine son veren kırmızı beyazlı ekip buna fazla sevinemedi zira otuz yedide kaleci Bono, elli ikide stoper Nianzou sakatlanarak oyundan çıktı. Bono'nun sakatlanmasıyla ilk maçta olduğu gibi rövanşta da kaleyi Dimitrovic'in koruması kesinleşti.
Fenerbahçe'de kiralık oyuncular için karar verildi. Fenerbahçe sezon başında Mergim Berisha'yı Bundesliga ekibi Augsburg'a üç yüz bin euro karşılığında kiralarken P S V'den bonservisi alınan Armindo Bruma'yı ise Portekiz temsilcisi Braga'ya bedelsiz olarak kiraladı. Sarı lacivertli ekipte Berisha ve Bruma'nın yeni sezonda kadroda bulunması beklenmiyor. Braga sezon sonunda Bruma için Fenerbahçe'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Portekiz temsilcisi iki milyon euro bonservis bedeli ödemeyi planlarken Sarı lacivertli ekip ise P S V'den dört milyon iki yüz elli bin euro karşılığında satın aldığı Bruma için aynı parayı talep edecek. Mergim Berisha ise sezon başında ülkesinin takımlarından Augsburg'a kiralanırken gösterdiği performansla göz dolduruyor. Bundesliga temsilcisi Berisha'nın sözleşmesinde bulunan dört milyon euro satın alma opsiyonunu kullanmayı planlıyor. Augsburg'da bu sezon on sekiz maça çıkan Alman futbolcu sekiz gol dört asistlik performans ortaya koydu. Son olarak Bayern Münih maçında iki gol atan oyuncu yeniden gündem oldu. Armindo Bruma Portekiz Ligi'nde Braga formasıyla dokuz maçta görev alırken üç gol ve bir asist kaydetti. Fenerbahçe'de galibiyetin şifresi Enner Valencia. Bu sezon kariyerinin en iyi dönemini yaşayan Enner Valencia, Fenerbahçe'nin gol yükünü sırtladığı gibi puanlara ve galibiyetlere de doğrudan etki ediyor. Valencia'nın gol atamadığı ya da oynamadığı maçlarda sarı lacivertler galibiyete uzanamıyor. Son üç aylık süreçte üç yenilgi alan Fenerbahçe'de Ekvadorlu futbolcunun sessiz kalması bu durumu gösteriyor. Valencia'nın ilk on birde olmadığı karşılaşmalarda Trabzonspor ve Galatasaray mağlubiyetleri gelmişti. Avrupa Ligi'nde de Sevilla deplasmanında Valencia sessiz kalınca takım iki sıfırlık yenilgi aldı. Bu sezon otuz üç resmi maçta yirmi altı gol atan tecrübeli forvet özellikle takımının attığı son on iki golün sekizine etki etti. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek kayıplara karıştı. Fenerbahçe'nin sezon başındaki en göze çarpan oyuncusu olan İsmail Yüksek kayıplara karıştı. Son olarak yirmi dokuz Ocak'taki Kasımpaşa maçında sadece üç dakika süre alabilen orta saha oyuncusu Jorge Jesus tarafından adeta kızağa çekildi. Geçen sezon Adana Demirspor ve Bursaspor'da kiralık olarak forma giydikten sonra bu sezon başında Jorge Jesus'un talebi üzerine takımda kalan İsmail Yüksek sezon önceki hazırlık kampındaki performansıyla göz doldurmuştu. Şampiyonlar Ligi ilk öneleme maçında Dinamo Kiev'e karşı doksan dakika forma giyen İsmail Yüksek rövanş maçının elli üçüncü dakikasında kırmızı kart görmüştü. Kritik maçta gördüğü kırmızı karta rağmen Jesus'un şans vermeye devam ettiği yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu Süper Lig'in ilk on bir haftasında toplam iki yüz kırk dokuz dakika süre aldı ve bir asist yaptı. Aynı dönemde Avrupa Ligi maçlarında da sahaya çıkan İsmail, öneleme ve grup maçlarında altı kez ilk on birde şans buldu ve beş yüz yirmi dokuz dakika sahada kaldı. Ancak hiçbir sakatlığı olmamasına rağmen birdenbire Jorge Jesus'un gözünden düşen İsmail Yüksek, Kasım ayından beri Süper Lig'de sadece on bir dakika oyunda kaldı. Kadıköy'deki Sivasspor maçında altı dakika oynayan İsmail, Hatayspor ve Ümraniyespor maçında birer dakika, son olarak Kasımpaşa maçında ise üç dakika oynayabildi. on dokuz Ocak tarihinde oynanan Türkiye Kupası maçında Çaykur Rizespor'a karşı doksan dakika sahada kalan İsmail Yüksek'in doksan dakika süre aldığı son maç bu oldu.
Sezon başındaki performansıyla tüm dikkatleri üzerine çeken İsmail Yüksek, A Milli Futbol takımının Uluslar Ligi C grubundaki Lüksemburg ve Faroe Adaları karşılaşmalarında da forma giydi. Lüksemburg'a karşı sonradan oyuna giren ve on dakika sahada kalan İsmail Yüksek bir gol atma başarısı göstermişti. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, İsmail Yüksek'in milli takımdaki performansı ile ilgili olarak özellikle İsmail'in ilk milli maçında çok iyi bir performans göstermiş olmasından dolayı çok memnunum. Bence milli takımın geleceğindeki önemli oyunculardan biri olacak ifadelerini kullandı.